Merhaba, bu videoda başlangıç düzeyde Umbraco C M S yönetim panelinin kullanımını öğreneceksiniz. Videodaki bilgileri doğru olarak uygularsanız WebMatrix iki programı ile Umbraco C M S dosyalarına ulaşabileceksiniz. WebMatrix iki programı ile Umbraco C M S yönetici paneline giriş yapabileceksiniz. Yönetici paneli içindeki araçların ne olduğunu ve bunların ne işe yaradığını öğrenebileceksiniz. Umbraco C M S web sayfalarına ulaşmak için WebMatrix iki programını açıp Site aç, sitelerin sekmelerini tıklayarak gelen ekrandan Umbraco C M S klasörümü seçip Tamam'a tıklıyorum. Açılan sayfada web sayfamı görmek için U R L yazan linke tıklıyorum. Web sitemiz açıldı. Sitemizin üzerinde değişiklikler yapmak için WebMatrix iki programını açıp site admin sekmesine tıklayarak login sayfasına yönlendiriyoruz. Gelen ekranda kayıt işlemleri sırasında girmiş olduğumuz username ve password alanlarını dolduruyoruz. Umbraco C M S yönetici panelinde sitemizle ilgili istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Ekranın sol tarafında web sitemizi geliştirmeye yardımcı menüler bulunmaktadır. Orta kısımda ise bu menülerin içerikleri yer almaktadır. Şimdi temel düzeyde bu menülerin ne olduğunu ve ne işe yaradığını öğreneceksiniz. Content, içerik menüsü. Bütün web siteleri Content klasörünün altında oluşturulur. Bir ya da daha fazla web sitesi oluşturabilirsiniz. Yeni bir web sitesi oluşturmak için iki yol vardır. Bunlardan birincisi Create sekmesine tıklayarak gelen ekrandan web sitesi oluşturabilirsiniz. İkinci olarak da Content klasörüne sağ tıklayıp Create diyerek yeni bir web sitesi oluşturabilirsiniz. Web sitesi üzerinde yapılabilecek değişiklikleri görmek için web site klasörünün üzerine gelip sağ tıklayarak gelen menüden istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Örneğin yeni bir web sayfası oluşturup kopyalayıp silebilirsiniz. Web sitesine yayınlayıp Manage Hostname ile bir ya da daha fazla web sitesi için adres tanımlaması yapabilir. Aynı zamanda farklı sitenizi farklı bir dil ile oluşturabilirsiniz. Permissions ile web site ya da sayfa izinlerini ayarlayabilirsiniz. Web sitesi klasörü aynı zamanda web sitesinin varsayılan olarak ana sayfasıdır. Web sitemizin altında yeni bir sayfa oluşturmak için site klasörümüze sağ tıklayıp Create diyerek yeni bir sayfa oluşturabilirsiniz. Sayfalar ile ilgili özellikleri orta panelde bulabilirsiniz. Content sekmesi altında sayfaların içerik alanı oluşturulur. İçerik alanının oluşturulduğu editör TinyMCE editörüdür. Burada sayfaya yazı girişi dışında resim, makro ve videolar ekleyebilirsiniz. Yalnız videoları sayfaya eklemek için öncelikle yardımcı yazılım paketlerini yüklemek gerekiyor. Properties sekmesinde ise üzerinde çalışılan sayfa ile ilgili bilgiler yer almaktadır. Burada Name alanında web sayfasının ismini değiştirebilirsiniz. Ayrıca Link to Document alanında sayfanın bağlantı adresini de görebilirsiniz. Sayfada yaptığınız değişiklikleri Save, Save and Publish diyerek kaydedebilirsiniz. Sayfanın ön izlemesini yapmak için ise Preview sekmesine tıklayarak sayfanızı görebilirsiniz. Aynı işlemler diğer sayfalar için de geçerlidir. Şimdi medya menüsünü göreceksiniz. Medya menüsü. Web sitesinde gösterilen resim dosyaları, video ve ses dosyaları bu menü altında tutulmaktadır. Upload sekmesine tıklayarak masa üstünden dosyaları yükleyebilirsiniz. Ayrıca bunları medya altında klasörlere ekleyip kategorize edebilirsiniz. Ayarlar menüsü. Bu menüde web sitesi ile ilgili önemli ayarları yapabileceksiniz. Style Sheets yani stil şablonları. Web sitesinin görünümünü değiştirmek için kullanılan C S S dosyaları bu sekmenin altına toplanmaktadır. Style Sheet klasörüne sağ tıklayıp yeni bir C S S dosyası oluşturarak gelen editöre C S S kodlarını yazabilirsiniz. Template, şablonlar. Template, temel olarak kullanılan web sayfasıdır. Web sitesi oluştururken birçok sayfada aynı yapı kullanılır. Her sayfada aynı şeyleri yapmak hem zaman alıcı hem de sıkıcıdır. Oysa bir şablon oluşturup bu şablonu kullanarak aynı işlemleri tekrar tekrar yapmaktan kurtuluruz. Şablonda yapılan değişiklikler otomatik olarak güncellenir ve değişiklikler diğer sayfalara yansır. Umbraco C M S, A S P nokta net M V C tabanlı olduğu için şablon olarak masterpage kullanılmaktadır. Templates klasörüne sağ tıklayıp yeni bir masterpage oluşturup Razor sentaksı ile C Sharp kodlamaları veya H T M L kodlama yapabilirsiniz. Script, hazır kod blokları. Belli bir işi yerine getirmek için hazırlanmış kod bloklarıdır scriptler. Umbraco, JavaScript ve X M L script dosyalarını desteklemektedir. Dictionary, sözlük.
Web sitesine çoklu dil desteğini sağlamak için kullanılan bir araçtır. Dictionary klasörüne sağ tıklayıp farklı dillerde aynı anlama gelen sözcükler oluşturulup bu sözcükleri farklı dillerde sayfalar oluştururken kullanabilirsiniz. Language, lisanlar. Bu menüde istediğiniz kadar yabancı dil ekleyip bunları web sitenizde kullanabilirsiniz. Media Types, çoklu ortam türleri. Bu menüyü kullanarak web sitesinde kullanılabilecek çoklu ortam nesnelerini oluşturabilirsiniz. Document Types, belge türleri. Belge türleri sayfa içeriğinin kalbidir. Sayfada gösterilmesi istenilen ya da istenmeyen veri türleri tanımlanabilir. Bu veri türleri metin editörü, checkbox, dosya yükleme gibi türlerden oluşur. Belge türlerini oluştururken bir masterpage şablonuna bağlayabilirsiniz. Ayrıca web sitesi için yeni bir sayfa oluşturulduğunda muhakkak bir belge türüne bağlama zorunluluğu vardır. Klasöre sağ tıklayıp yeni bir belge türü oluşturulabilir. Siteye yeni bir belge türü import edilebilir. Aynı zamanda bir belge türü dışarı aktarılabilir. Developer menüsü. Cache Browser. Tarayıcı ön belleği. Bu sekmenin altında Umbraco C M S'nin tarayıcı ön belleği işlemleri ile ilgili dosyalar tutulmaktadır. Data Types. Veri türleri. Belge türlerinde kullandığımız veri türleri burada bulunmaktadır. Varsayılan olarak yirmi iki tane veri türü bulunmaktadır. C Sharp programlama dili kullanılarak veri türü oluşturulup klasörün altına eklenebilir. Macros, makrolar. Makrolar küçük işlevsel yazılım bloklarıdır. Her makro bir işlevsellik kapsar, yapılacak olan değişiklikler için kullanışlı ve basit bir arayüz sağlar. Örneğin sayfaya bir media player gömmek için bir araç olarak kullanılabilir. Makroların avantajı zor olan nesnelere, sayfalara basit bir şekilde ekleme yeteneğidir. Klasörün altına sağ tıklayarak makro ekleyebilirsiniz. Package, paketler. Bu klasör altında sayfaya Umbraco C M S sayfalarını zenginleştirmek için eklentiler eklenebilir, yazılım araçları eklenebilir, yeni paketler oluşturulup masa üstünden hazır paketler yüklenebilir. Siteye eklenen paketler görünebilir ve sistemin teması değiştirilebilir. X S L T Files.
X L T dosyaları, X M L dosyasının tarayıcıda nasıl görünüleceğini belirten stil dosyasıdır. Makro oluşturmak için kullanılmaktadır. Klasöre sağ tıklandığında çıkan ekranda hazır X L T dosyaları oluşturulup bunlar sayfa içerisinde makro olarak kullanılabilmektedir. Developer menüsü bitti. Şimdi Users menüsünü göreceksiniz. Users, kullanıcılar. Bu menüde Umbraco C M S için kullanıcı, kullanıcı türleri ve kullanıcı izinleri oluşturulabilir. Members, üyeler. Bu menüde Umbraco C M S için üyeler, üye grupları ve üye türleri oluşturulabilir. Menülerimiz bitti. Umbraco C M S yönetici panelini temel düzeyde öğrenmiş oldunuz. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.